Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama yaratıcı modundayım gördüğünüz gibi. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar ee, market yapacağız. Evet, market. Ee, market arkadaşlar yapacağız. Ee, tam nereye biliyor musunuz? Şöyle nereye yapalım? Burada değil de arkadaşlar rastgele bir yere, mesela şuraya, şuraya falan yaparız. Tam buraya yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar market için gerekli eşyalarımız. Şuradan beton, şöyle yeşil ve beyaz betonlarla marketimizi yapacağız. Ee, şimdi dur bir dakika arkadaşlar, siyah beton lazım olacak bize birçok yerde. Tahta alalım. Ya da ona gerek yok. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, hemen bir tane kürek. Şuradan arkadaşlar küreğimizi aldık. Hemen şimdi arkadaşlar buraya siyah betonları yerleştirdik. Şöyle yol. Şimdi şöyle bir, iki, hmm, Allah yanlış, şöyle üç buradan, bir, iki, şöyle bir üç buradan. Şimdi arkadaşlar burayı böyle uzatacağız. Evet, uzatalım. Uzat, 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 uzat. Bayağı uzun bir market olacak. Şimdi şuradan çekelim. Burada bir tık daha büyük yapacağız. Şimdi arkadaşlar bura marketimiz zemini. Şimdi hemen beyazlarla üstünden hemen şöyle tık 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 şekilde gidiyoruz. Tamam. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle bir market olacak.
Tam böyle yeşille bitsin arkadaşlar. Şimdi yeşil çekilmesi gereken yerlere yeşil çekiyoruz. Ama arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Çabucak bitirelim. İki falan dizmesi var. Şöyle. Şuradan. Kısmını da çektik. Bunu kıralım. Tamam arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. Çatısını çok güzel bir şekilde yapacağım. Hemen diziyoruz. Burayı da dizdik. Şimdi arkadaşlar kırmızı yere diziyoruz. Ee, arkadaşlar hemen ben bu bu burayı tamamlayıp geliyorum. Evet, yapıp geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bir çatı çekeceğiz. Hemen çatımızı çekiyoruz. Hızlı bir şekilde. Bu arada yağmur yağıyor. Onu hemen şey yapalım. Açıp. Birazdan geçer arkadaşlar. Böyle şey arkadaşlar. Yok. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle yukarı. Buradan bu şekil. Şimdi arkadaşlar markete cam ekleyelim. Hmm, cam eklemeden önce çatısını şuradan bir bakalım arkadaşlar. Tamam tamam, ben çok güzel bir çatı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar tuzak kapılarını şey yapıyoruz böyle böyle. İlk şey yapalım. Şimdi arkadaşlar şurayı düzeltelim. Evet, burayı böyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şuranın üstünden şöyle çekiyoruz. Evet, böyle yaptık. Şimdi buradan gelelim. Burada yok.
Ben arkadaşlar böyle böyle gidecek marketin önünde. Öbür yerlere tekli tekli yapalım. Ya da hı, evet evet tekli tekli. Şöyle kır. Şöyle arkadaşlar. Hemen burayı yaptıktan sonra marketin içine dizmeye geçeceğiz. Eğer arkadaşlar bu video tam ee, kaç like gelsin? elli bin like gelirse arkadaşlar yapı kapışmaları videosu gelecek. Ee, elli bin like'la ee, aboneleri basalım. Eğer tam elli bin like ve on abone falan gelirse yap, bunun yapı kapışmaları videosu gelecek arkadaşlar Emirhan'la beraber. Hemen bunu da yaptıktan sonra işlemlere geçiyoruz. Evet, bu kadar. Arka tarafı yapmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hmm, şimdi ben şu üst çatıyı ve marketin içini ee, arkadaşlar dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, yapıp geldim işte. Bu marketimizin dışı. Burası da marketimizin içi. Ee, arkadaşlar ben şu marketimizin arka tarafını da şey yapacağım. Yapraklarıyla hemen hızlı bir şekilde. Şöyle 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 şöyle. Ve evet arkadaşlar, bugün de sizlerle arkadaşlar ee, bir videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.